Okuttun, dönmez dilimi. Yazar eyledin sen, tutmaz elimi. Bize mi adadın öğretmenim kendini? Canım öğretmenim, ilimden bir gömleksin.
Koruyup gözettin, sakındın gözünde. İçime sevgi dolduran gülen yüzünle. Yıkılmaz bir çınarsın sen özünle. Canım öğretmenim, içimde bir yürek.
Bizim başarımızdır bütün emelin. Sen üzülme, solmasın hiç cemalin. Gideceğim gösterdiği yoldan Mustafa Kemal'in. Canım öğretmenim, önümde bir direksin.
Suçumu bağışlayıp hep affedersin. Kötülüğe karşı iyiliği seçersin. Bizim çilemizi hep sen çekersin. Canım öğretmenim, dilimde bir dileksin.
Büyüyüp kendi yolumu bulursam, kötülüğe, haksızlığa karşı durursam, ben de bir gün öğretmen olursam, canım öğretmenim, önümde bir örneksin.